Gülpır ile Canpır uçurtma yapmaya karar verdiler. Gülpır heyecanla ellerini çırptı. "Canpır, çok güzel bir uçurtma yapalım." Canpır "Çok iyi fikir" dedi. "Birlikte uçururuz." İkisi de hemen uçurtma malzemeleri almak için harekete geçtiler. En yakın alışveriş merkezine gidip kağıt, çıta, yapıştırıcı aldılar. Sonra da hızlıca evlerine koştular. Canpır ve Gülpır nasıl uçurtma yapıldığını bilmiyordu. O nedenle bilgisayarın başına oturup uçurtma yapımı anlatan videolar seyrettiler. Sonra da alışveriş merkezinden aldıkları malzemeleri bahçelerine taşıdılar. Videolarda izledikleri gibi uçurtmayı büyük bir özenle yaptılar. Renkli kağıtları kestiler, çıtaları birbirine yapıştırdılar, kağıtları çıtaların üzerine yapıştırdılar, sonra farklı renkler kullanarak incecik kesilmiş kağıtlardan kuyruk yaptılar. "Çok güzel oldu" dedi Canpır. "Evet, güzel oldu" dedi Gülpır. Uçurtmayı alıp evlerinin yakınlarında olan tepeye tırmandılar ve şarkılar söyleyerek uçurtmalarını uçurdular.